Bizler hekim olarak insan, hasta ve topluma karşı sorumluyuz. Bu sorumluluğumuzun alt başlıkları bilimsel ve etiktir. Yine bu sorumluluğumuzun gereği demokrat, özerk, duyarlı, kapsayıcı olmalıyız. Ayrıca bilimsel yöntemlerle çözümler üretmeliyiz topluma ve hastalıklara karşı. Artı bizim kamusal görevimiz var. Kamusal görevimiz gereği bize kamunun kaynakları emanet edilir. Ve emanet edilen bu kaynakları biz kamu yararına kullanma zorunluluğu taşırız. Ve kamu tarafından denetleniriz. Bu bir sorumluluk taşır ve bireysel bu sorumluluğu taşımanın zorluğunu ekip olarak geliriz. Ve ben bu sorumluluğu Demokratik Katılım Grubu'yla birlikte ve onun adına bu seçime girerek e, bu dönemde bu görevimi yapmak istiyorum.